Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ikinci videomu çekiyorum. Normalde dün ikinci videoyu atacaktım. Ama telefonum şarjı bittiği için çekemedim. Çekemedim için de size şimdi burada göstereceğim. Şöyle bir tane tel çakmıştık önceki videoda. Yani çekemedim, atamadım videoda. Normalde bugün de burayı çakacaktık ama yetişmedi. Ee, yeni kuşları getirdim. üç tane. Şöyle bir çift şekerbaş, bir tane daha erkek Adana. Diğer kuşlarımızı dışarı çıkardım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videoda şu akbaş dişimiz çok yani değişik hareketler yaptı. Kaçıp kaçıp geldi, kaçıp kaçıp geldi. O yüzden onun kanadını açık bıraktım. Erkeğin kanadı da açık. Sonra bir tane şurada kelebeğimiz var. Onun kanadı da açık. Arkadaşlar hemen bir müsaadenizi alacağım. Hemen geliyorum. Yeni kuşlarım geldi. Onları da göstermem lazım size. Hemen bekleyin. Arkadaşlar benim kuşlarım dinmiş. Geri geldim. Şu an limon akbaşımız yok hala. Nerelerde bilmiyorum. Ama buralarda olmadı kesin. Yeni üçten getirdim kuşu bu arada arkadaşlar, şu anda yok kümesin içinde. Onları da başka bir yere aldım. Orada da yeni kuşlar falan vardı. Onları da diğer iki bölümde göstereceğim. O kuşları da aynı yere aldım. Kapı açık kalsın diye. Yani şu an böyle arkadaşlar durum. Limon akbaşımız yok. Allah bilir nerede. Şöyle göstereyim kuşlarımız. Burada geziyor. Maşallah akbaş, akbaş dişimiz, akbaş erkeğimiz kanadı açık olduğu için onlar kaçmıyor. Akbaş ama akbaş diyorum. Arap erkeğimiz de kaçmıyor. Onun da kanadı açık. Dişisi var da kaçmıyor da. Diğer ikisinin zaten kanadı çekik şeyinden. Dişi Adana ile dişi beyazı kanatları çekik. Şu anlık böyle. Arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Ee, aslında bugün yemlik çekecektim ama çekemedim. Neden çekemedim? Hem kuzenimin, kuzenim yoktu, o yüzden çekemedim. Konuşamadım. Hem kuzenim yoktu de çekmek de istemedim yani. O yüzden şöyle bakın arabamız direkt kümese gidiyor.
Hay maşallah sana. Diğer çiftimiz burada. Cücük alanımız da burada. Şu an böyle devam ediyor. Geç hadi. Hala böyle. Arkadaşlar bu video kısa olabilir. Onun için özür dilerim ilk baştan. Videoyu kısa yapabilirim. Bugün yani böyle olsun istedim. Kuşlarımızı falan çıkardım. Gezdirdim, tozdurdum. Bakın mesela bunların hepsi de alışmış maşallah. Bu çiftimiz çok güzel ya. Bir de bunlardan yavru falan alırsak daha güzel olacak. Şu anlık böyle. Arkadaşlar ben sizi fazla da tutmayayım. Şu an videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.